Afişte bir de I Q sınırı vardı, dikkat ettiniz mi? Ama işte kapıda test yapamıyorsun ya. Herkes gelmiş. Ya akraba şimdi ne diyeceksin? Gelme mi diyeceksin? Ya öz kuzenim nerede o? Neyse tamam söylemeyeyim hanginiz de. İnternete girmiş, I Q testi aramış acaba benimki tutuyor mu diye. Oğlum gerek yok, sen I Q'yu belli ettin zaten. Peki şimdi Avustralya'nın başkentini bilenler el kaldırsın lütfen. Avustralya'nın başkentini Sydney ya da Melbourne sananlar elini indirsin. İşte o elini indir derler ya işte. Anlatmaya çalıştığım şey buydu. Yani Avustralya'nın başkentini bilmiyoruz. Niye? Bir saniye, bir otuz saniye ara verelim şimdi. Çünkü bu gösteriyi internetten izleyecek olanlar videoyu durdurmadan yeni sekme açıp Avustralya'nın başkentine bakacak, onu bekliyoruz. Evet, ekran başındaki seyirciler hep beraber senkron bir şekilde he diyorum ya, bilmediğiniz şeyler değil, coşmadığınız şeyler diye. İnternet ve sosyal medyanın hayatımızda bir vazgeçilmez olmasıyla genel kültürümüz yok oluyor. Avustralya'nın başkentini bilmiyoruz. Niye? Çünkü artık beynimiz yorulmayacak şeyler izlemek istiyor. Bak YouTube'a gir, orada trendler diye bir bölüm var ya, hani Türkiye'de en çok ne izleniyor diye. Ona tıkla, üç tane şey görürsün. Maç özeti, dizi fragmanı, bilmem ne challenge. Çünkü niye? Yorma bizim beynimizi. Karpuzun üzerine lav döktük, bakın ne oldu. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bakın bu karpuz, bu da lav. Şimdi döküyorum. Evet, sonuç bu. Haftaya başka bir videoda görüşmek üzere. Hayır, olmaz öyle. Geri zekalıyız biz. Yavaş yavaş anlat. O karpuzu aldığın manavın linkini şuraya bir bırak. O lavı dökmende yardımcı olan arkadaşının askerlik hikayesini anla. Yorma bizi, yorma bizi. elli liralık hamburgerle bin liralık hamburger arasındaki farkı test ettik. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. bin liraya hamburger alacak paranız varsa niye elli liralık hamburger yiyorsunuz? elli liralık hamburger bile pahalı geliyorsa bin liralık hamburgerin tadını ne sikime merak ediyorsunuz? Haftaya başka... Hayır! Hayır! otuz beş dakika anlat bize. O hamburgeri yiyeceğin şehre giderken uçakta başına neler geldi? Bu videonun sponsoru olan Dök Dök Ketçapları ne kadar güzel. Bize bunu anlat. Vaktimiz var bizim, sorun yok. Yeter ki beynimizi yorma sen bizim. Kim siker Avustralya'nın başkentini, kuzey ışıklarını, Roma tarihini? Sen bize iki hamburger arasındaki farkı anlat. Teşekkürler. otuz beş dakika onu izleyelim. Sonra hala genel kültürümüzün artmasını istersek alttaki o sofistike yorumları okuyalım. O ne diyordan gelenler like'lasın. iki bin yirmi üçte hala izleyenler. Allah'ını seven yüz kişi beğenebilir mi? Bak bu son söylediğim çok acıklı. Bak size şu an gerçek bir yorum okuyorum. Allah'ını seven elli kişi beğenebilir mi arkadaşlar? Geçen çocuğun biri yazmış Allah'ını seven yüz kişi beğensin diye dört yüz kişi beğenmiş. Benim tek istediğim elli kişi. Lütfen beğenin. Allah'ınızı gerçekten sevdiğinizi gösterin. Ya Öl geber de Allah'ına kavuş bir an önce ya. Ya bu nasıl bir istismar, bu nasıl bir ergenliktir ya? Ya şu kısacık ömrünüz, ne zaman öleceğinizi bilmediğiniz şu kısacık ömrünüz internette heba oluyor ya. Karpuzun üzerine lav döktük. yirmi beş dakika. Amcamın karısıyla ateşli bir gece yaşadık. yetmiş dokuz bölüm. Kendinize gelin ya. Arkadaşlar kendinize gelin ya. İşte I Q yavaş yavaş. Daha daha.